A sesini öğrenelim. Soğuk bir kış günü sevimli panda paten yapmaya çıkmıştı. Panda o gün akşama kadar eğlendi. Ancak üstünü iyi giyinmediği için ertesi gün hastalandı. Babası onu doktora götürdü. Doktor, bu sevimli panda soğuk almışa benziyor dedi. Doktor pandaya, "Aa" de bakayım dedi. Panda ağzını açarak "Aa, aa" dedi. Doktor ona bazı ilaçlar yazdı. Sonraki günlerde panda ilaçlarını kullanarak iyileşti. Sevimli panda bundan sonra soğuk havalarda daha dikkatli olmaya karar verdi. Hikayede geçen A seslerine dikkat ettin mi? Dikkatle dinle. Sözcüklerin içinde A sesi varsa yeşile, yoksa kırmızıya dokun. Göz, doktor, timsah, halı, uçak, kova, büyük A sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük A sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış. Şimdi de gözlerini kapa ve parmağınla havada aynısını yazmaya çalış. Büyük A sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Küçük A sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Küçük A sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış. Şimdi de gözlerini kapa ve parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
Küçük A sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Büyük A, küçük A. Şimdi oyun zamanı. A seslerini bulup tıklayabilir misin? Sesler birleşiyor. Önce A sesi gelmiş. Sonra
L
sesi gelmiş. Bu ikisi birleşmiş. Bakalım şimdi nasıl okunacaklar? Al, al, al. Dikkatle izlemeye devam et. Önce
L
sesi gelmiş. Sonra A sesi gelmiş. Bu ikisi birleşmiş. Bakalım şimdi nasıl okunacaklar? La, la, la. Heceleri ve sözcükleri okuyalım. A, la, ala. E, la, ela. La, L, lale. Şimdi oyun zamanı. Dikkatle dinle ve söylenenleri tıkla. Ala, al, le, la, el, ela.
Sayfadaki yazıların nasıl okunduğuna dikkat et. Sonra öğrenene kadar kendin oku. Ela, lale, ela, al, ela, top, al, lale, armut, al, ela, lale, el, ele. Dikkatle dinle. Al, la, la, ela, ala, lale.